Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarında küçükbaş bölümünün çekimini yapacağız. Bugün gördüğümüz kadarıyla pazar sakin. Dışarıda da araç trafiği o kadar yoğun değildi ama e, iki bölüm küçükbaş, dört bölümde büyükbaş çekmeye çalışacağız.
İyi olur, iyi olur abi. Hoş geldin abi.
Teşekkür ederim Sefa abi. Hayırlı işler, hoş, hoş bulduk. Ee, değerli takipçilerimiz, videolarımızı izlediğiniz zaman YouTube kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Pazarımız e, başta söylediğim gibi sakin. Önce küçük başları çekeceğim, ondan sonra büyük başlara geçeceğim. Videomuza başlayalım inşallah. Pazarımız geçtiğimiz haftalara göre sakin. Saat altı buçuk ama çoğu yer boş. Bakalım inşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Davarlar sizin mi?
Benim abi.
Fiyat ne istiyoruz? Bunlar dişi mi erkek mi?
Sekiz kuzu var, altı koyun.
sekiz kuzu altı koyun. Fiyatları ne kadar?
Abi koyunlara on ikişer diyorum, kuzulara dokuzar diyorum.
Kuzulara dokuzar. Kuzular erkek mi?
Dört erkek, dört dişi.
dokuzar diyoruz. Koyunlara da on ikişer diyoruz.
Evet.
Koyunlar boş değil mi?
Bilmiyorum.
He. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Selamünaleyküm. Oğlaklar sizin mi? Değil mi? Kiminmiş acaba bunlar?
Senin mi dayı la?
Değil değil mi?
Ulan senin mi dayı?
Evet. Oğlaklar var ama sahipleri başlarında değiller.
Senin mi kardeş?
Selamünaleyküm. Bunlar sizin mi?
Aleykümselam. Bizim evet.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
<clears throat> Az mı getirdik, sattık mı?
Yok az getirdik. Bu bu.
Az getirdik. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar işte yedi buçuk istiyor abi de.
Yedi buçuk istiyoruz.
Evet.
Erkek mi dişi mi?
Dişi bunlar.
Hepsi dişi.
Hı hı.
Satış yaptık mı?
Daha yapmadı. Yeni indik.
İyi, hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Osman neredesin sen? Hiç şerefinin amına koyayım.
Abi ben Antalya'da var alışveriş bıraktım.
Ya niye öyle diyorsun?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Davarlarımızın fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
on ikişer buçuk diyor.
on ikişer buçuk. Üst üste mi kuzular var?
Kuzular ayrı.
Kuzular ne kadar?
Kuzular sekizer galiba.
Kuzular sekizer kaymak, koyunlar on ikişer buçuk. Koyunlar boş mu?
Kuzular diyor. Yakın gebe koyun.
Koyunlar yakın gebe koyun.
İndirmiş.
Yakın gebe koyun on ikişer buçuk diyoruz. Kuzulara da sekizer buçuk diyoruz. Satış yaptık mı?
Daha yeni geldi.
Yeni geldik. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet, kuzulacı koyunlar pazara gelmeye başlamış. Hayırlı işler abi, hayırlı işler.
Hasan abi çay ısmarlayayım.
Merhabalar abi, hoş bulduk, kolay gelsin.
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, siz de hoş geldiniz, hayırlı işler.
Kırmızı kafalı koyun kaç lira abi? Kuzu var mı onun?
Abi onu pek bilmiyorum olup olmadığını. Var diye şimdi sana bir şey diyeyim.
Kaç lira o?
Pazarlık yapmayacak.
Bir sorayım ki kaç lira diye.
Pazarlık yapacak da çok diyeceğim.
Ne diyeceğim de ya he.
Yo yo yapmaz yapmaz.
He. He.
on iki lirasına satılmış pazarlık yapar.
Çok değil mi? He. Düz yapak onu hiç bak aşağı ne diyeceğim.
Çok yani.
sekiz, dokuz, on dedi yani. Değil mi? on kayım, on kayım.
Ne o şu kafası renkli olan mı?
Koça ne diyorsun abi?
Kaça yirmi iki diyorsun.
He, koç güzelmiş maşallah.
Koça yirmi iki diyoruz.
Koyunları adını aldın mı?
Yok ya kendi koyunu.
Kendi koyunu mu ya maşallah güzelmiş.
He kendi koyunu. Hep şey indirdi baksana koyunu.
He, memeyi salmış koyunu.
Yemeğe.
Bu altın baş tane içine karışmış bu.
Ha şu boylar. O abi onu ben Ayaz Koy'dan aldıydım. üç senedir bende.
He, şey.
Ayaz.
Desene o kırmaz tam altın baş değil de yani güzel koyun.
He. Ayaz Koy'dan aldıydım. üç senedir bende.
Dişi nasıl?
İyi.
He.
Dipleri şey yani temizlemiş de dökük değil.
He. Güzel koyun. Koyunun hepsi güzel. Maşallah çok salmış baksana. Toptan alan yok mu?
Vallahi daha yeni geldi. Bilmiyorum. Hayırlısı.
Koyunun bu sene şeyi yok abi. Güzel koyun da maşallah. Talep yok nasılsa.
Bugün pazar sakin.
Sakin Murat abi. Yani abi de yeni geldi.
Niye sakin abi?
Bilmiyorum ki vallahi daha erken sabah. Erken saat. Bir de yağmurun şartları da yağmurdan da biliyor musun?
Erken erken de herhalde hava şartlarından biraz da.
Hava şartlarından olabilir yani. Allah herkese.
Çünkü bu saatte dolu olması lazım gene de.
Evet. Evet oluyordu orada her zaman da bu sefer işte bilmiyorum. Daha gel gelen olur da erken erken.
Bu hafta dışarıda sakin.
Dışarıda mı?
Dışarıda sakin.
Bura.
Ben şimdi yeni geldim de araç trafiği sakin.
Mal pazarı nasıl bilmiyorum da bura bura. Davar pazarına pek dışarıdan adam girmiyor abi ya.
Yo yo araç trafiği sakin.
He araya süreceğim ya. Güzel koyun maşallah. Şu kuzu hangisinin abi?
Ha şu.
He?
Ona ne diyorsun abi kuzulu koyuna?
on dokuz diyorum kuzusuyla bunu.
Kuzusu erkek mi dişi mi? Erkek kuzuyla beraber gördüğümüz koyuna on dokuz diyorlar. Koç yirmi iki lira, kuzulacı koyunlar on ikişer buçuk lira diyorlar.
Kaç koyun abi?
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abim.
İşiniz rast gelsin.
Allah. Bırakıyorum ya.
Selamünaleyküm. Kuzulara ne istiyoruz abi? Kuzulara sekiz diyoruz. Dişi erkek. iki dişi üç erkek sekiz bin lira istiyorlar. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne diyoruz davara?
Altışar buçuk diyor abi.
Altışar buçuk erkek dişi.
Hepsi erkek.
Hepsi erkek, altışar buçuk diyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı?
Yok. Şimdi geldi.
Şimdi geldik. Fiyat biraz uygun gibi geldi.
Fiyat uygun söylüyor. Satacak diye uygun söylüyor.
Satmak için öyle mi?
Evet.
Altışar buçuk gerçekten. Bir de bunun pazarlığı da var.
Tabii tabii tabii.
Tamam, içinde küçükleri var ama iyi büyükleri de var. Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol, sağ ol.
Pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Evet, altı buçuk dediler.
Yaylana var istesen besle. Bu kuzu yeşilini almış. O besi. Allah.
Selamünaleyküm, kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler.
Kestiysen zaten yedi buçuk yapar. Yani bunun beşini de almıyor.
Pazarlık mı var?
yirmisi oğlum, bu yirmide kalır mı? Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Hayırlı işler. Pazarlığınızı çekmek isteriz.
Tamam tamam hadi.
Neye pazarlık yapıyoruz?
Evet sekiz. Çıkar abi.
Ha Allah ya çıkıyorsa alayım, beğenirse alayım.
Vallahi doğru çıkmıyorum. Şimdi senin zararına bu.
Ee yani bunun şu kuzu da çıkar.
Abi vallahi sekiz lira alın. Onu neye çekiyorsun? Ona para mı veriyorsun ki sanki Allah Allah.
Yok canım bedava geldi hacı.
Şu da kameralar çekiyor beni konuşturacak. Bak haydi.
Alayım lan bunlardan yerine.
Ya Rabbi, ya Resulallah.
Şurada Murat Ali Zeki amına kuzunun biri hasta Murat.
Davarda da yakalanmıyor. Neyse şey yapma, tamam sana yetişer buçuk bak. sekize dedim sana yetişer buçuk. Yok yok vallahi sekiz.
Oğlum bir tane daha yok.
Geçirin alırız lan. Bu bari.
Gördün değil mi?
Allah hayatımda böyle ilk defa böyle kuzu getirdim.
Ben de, ben de ilk defa getirdim. Onun için direniyor. İlk defa.
Sana on beşten aşağı vermem.
Tamam bunlar öyle yapıyor. Koyunlara ne yapıyor? Ya abi bu kuzu pahalı değil ya bu kuzu ya.
Hangi T V dayı?
YouTube. Murat Gürgil YouTube Çorum.
Bizden, bizden iş çıkmaz, sen başka yere çek.
Kuzu pahalı.
Tunahan'dan devamlı iş çıkıyor. Tunahan'dan pazarlık olur ya.
Ya geç şuradan Allah'ın otuz beşten ya.
Tunahan ne dedin davarlara?
Abi işte var, tohlu getirdik işte.
Evet.
Koyunlar var, koyunlara o on biri gebe.
Koyunlar gebe mi boş mu? on birer diyor.
Yani tohlara yedişer buçuk dedik.
Ondan sonra toğullara yedişer buçuk dedik.
O da yetişer dedi.
Keçilere
Geçiler de on neye verecek işte. Ama süper et. kırk, otuz beş kırk kilo gelecek.
sat otuz beş kırk kilo on ara vereceğiz diyoruz.
Aynen abi.
Satış yaptık mı?
Yap.
İyi, hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun abi, sağ ol.
Kolay gelsin. İşin rast gelsin kardeşim.
Allah razı olsun.
bin yedi yüz liraya geldi. Mehmet amca.
Sen ustam ben değil mi? Ya bu.
Mehmet, Mehmet amca bu adamları
Abi
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Mehmet amca yanlış değil. Şimdi cemaat bir şey verdi. Gerçekten üzüyorum milleti ya.
Vay iki taraflı.
Vallahi diyorum üzüyorum gerçekten.
Vay tamam.
Mehmet amca aldım dişiyle götür kebapçıya ver ya.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Hızlı gitmiyoruz ya.
Bu mal Kahramanmaraş'a gidecek.
Yavaş yavaş gidiyor.
Ya hesabını yap yani, sıkıntı yok.
Mustafa kolay gelsin. Onlar pazarlığa devam etsin de sen söyle, ne yapıyoruz, ne satıyoruz?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi otuz erkek oğlağımız var.
Evet.
İsteyen otuza dişisi var. Aynı boy, aynı kalite,
Mehmet amca, Mehmet amca.
Fiyatlar nasıl kardeş?
aynı renk. Abi şu an altı ile yedi arası doğuşuyorlar.
Maraşlı.
altı ile yedi arası.
Maraşlı.
Ben seni kırmam Mehmet.
Baba ben ben konuşalım Mehmet'e.
Baş tacısın.
Ha.
Mehmet amcam da değerli.
Bıraksa, ha bıraksa ben iki lira kaldırıyorum.
Kaç lira?
iki yüz on liradan iki lira kaldırıyorum.
Ya Mehmet amca niye üzüyorsun milleti? Dur ya.
Bana yaz iki lira. Bana yaz.
Ya tamam.
Evet hayır, iki lira alttan ver.
Mehmet amca iki lira ben sana götüreyim harcayayım ya. Ne olacak ya?
Sana inat bir lira kaldırıyor.
Mehmet,
Yok iki yüz dokuz lira.
Lan bırak Mehmet abi versin malı ya.
Al.
Mehmet amca.
Al. Dur hadi.
Kıramaz, kıramaz. Hayır mı?
Ne sattık abi, hayırlı işler.
Oğlak sattık da.
İlk defa geliyorum, bir milyarını yemem lazım.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Dişisi de var daha bunun.
Tamam. Evet, otuz tane oğlak iki yüz dokuz liraya satıldı.
Selamünaleyküm. Kebapçı abilerden para alışverişi var. Demek ki satış olmuş. Satılmış abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet. Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Burası senin mi?
Benim abi.
Şu başta kaliteler var. Bu baştan başlayacak ya.
Kalite var, kalite tanımını var.
Bu bu koçların ırkı ne abi?
Koçlar var abi. Bunlar abi. Şu Mernos, şunlar karaya olarak geçiyor. Amasya koçu şu kıvırcık kıvırcık yeri. Şu Mernos derece.
He, şu.
Şu Kangal. Şu ikisi.
Fiyatlar nasıl abi?
Vallahi abi.
Kangalların fiyatları nasıl?
Kangallara yirmi ikişer diyorum. Şu onlara şu on sekiz diyorum. Şunlara şunlara yirmişer diyorum büyükler.
Merinosa on sekiz diyor. yirmi diyor. Şu ne?
Şuna o, o da o da değişik Amasya karayakası şey. Bu Karadeniz tarafının.
Karadeniz tarafının.
E, o yan şey neyden derisi.
Biraz da sanki Romanov koçuna benziyor.
O, o Romano değil de bunların o yanı öyle. E, bunlar desen e, şey tarafı ya bu.
Bunun fiyatı ne?
Kara, Karadeniz, Trabzon tarafında ne oluyor ya öyle. Bu değişik Karabaş.
He, onun fiyatı nasıl abi?
O da on beş diyorum abi. O da erkek koç.
O da erkek koç, on beş diyoruz.
Kısır koyunlardan kuzulu koyunum var ha. on dört lira diyorum kuzusuna beraber.
Kuzulu koyun kuzusu erkek mi dişi mi?
Bir şey dayı.
Kuzusuyla beraber on dört diyoruz.
Evet.
İlk kuzusu mu?
Bu yok ikinci kuzusu abi.
İkinci kuzusu.
İkinci kuzusu.
Keçimize
Keçiye ona da on diyorum dokuz buçuğa ne vereceğim abi.
on diyoruz. Gebe koyun var mı abi?
Şuna gebe ha şu yeri büyük koyunlar. Koç, koç gibi maşallah kangal onlar.
Evet, büyük koyunlar. Evet, kangal koyunlar gebe.
Beş tane.
Ee, onlara ne istiyoruz?
Onlar on altışar diyorum abi. Bu seçmeyemez.
on altışar diyoruz seçmece.
Koç koç, koç abi.
Kaliteli, evet, koç gibi. Evet.
Baksana maşallah. Beşi de aynı.
on altışar diyoruz.
Yani oğlaklar var. Dördüne vereceğim dişi oğlaklar.
Dişi olanları dördere vereceğiz.
Geçi yedi, yedi buçuk, sekiz o arada değişiyor geçiler.
Oğlanlar dörder, geçiler de yedi ile sekiz arasında değişiyor.
Evet.
Satış yaptık mı?
Yok abi daha hiç yapmadım. Yeni oldu.
Hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol abim, sağ ol.
Eyvallah abi.
Sekizer kayma doğru söylüyor.
iki yüz seksen lira yapayım ben de sen bana iki yüz elli lira iki yüz yetmiş tamam. Var.
Abi iki yüz seksen.
Zarar edersen zarar ediyorsun de bak.
Zafer. Ya ben zarar etmiyorum abi.
Beni de bu, bunu bugün al diyorsun.
Abi pazarlığınız ne?
Ama ama emeğim bekliyor.
Yapalım dostum.
Zarar edersen zarar ediyorsun de. Hemen
Yok abi.
Mutlu.
bir şey var ayırda şey etme.
Yok abi. Dediğim gibi hayırlı olsun dersen.
Vallahi yanlış yapıyorum abi.
He?
En olsun yanlış yapıyorum.
Yok abi.
Bir şey alayım eline öyle.
Neye pazarlık yapıyorlar?
Hoş geldiniz abi. Evet.
Ya dokuzdan ben dedim uğraşıp duruyorsun diyor.
Acaba hoş geldin he? Kaç ara geliyordu değil mi hadi?
Abi sekiz yüz elli liradan iki yüz seksen lira abi. on lira almaya iki yüz yetmiş lira dedim.
Ee, sen ne diyorsun?
Ya şu adamdan yedi buçuk
Kaç tane?
Abi ben de dokuzlar dedim de.
cebiş aldım ben. otuz beş abi.
He.
Şura bura sekizer buçuk dedik, geleceğimiz yere gerek. Sekizer kayma davası abi.
Mustafa şey Mustafa abi şu adam yedi bin iki yüz elli lira aldım dedi. iki yüz elli lira bana
O
Abi Allah'ın
geldi götür.
aldı abi. Böyle
seversen davar,
Şimdi cebiş
aldım verdim.
davarın etine bir bak hele.
iyi cebişiz adamın cebiş.
Davarın,
Yok davar iyi.
Yani bir şey
Benim
davarın etine bir bak.
şey bu adamın
cebiş de, cebiş de güzeldi, cebiş de.
Davarın etine bir bak abi.
cebişi.
Ondan sonra bana de ki şöyle böyle.
Ya ayağı ufak yetmiş cebiş, ayağı ufak şu oğlak gibi cebiş şu.
Abi
üç dört senesi götürüyor işte Mustafa dayı bu üç dört sene.
Hadi.
Ayırma, niye ayırayım bir tane? Mesela bir oğlak ayırdım mı?
Şey bırak Mutlu, bunlara bırak. Sen kaç lira aranızda kaç lira var?
otuz üç oğlakla bir
Ya
Doğru mu?
oğlak ayırdım mı mesela?
aramızda bir şey yok. Aramızda on lira.
Be, böyle
E,
Abi iki yüz seksen lira diyor.
şunu ama. Böyle.
doksan yedi, ben iki yüz doksan yedi buçuk ediyor.
Baba.
Ona iki buçuk almayayım, iki yüz doksan beşe götürdüm de.
Burada dakika
Geleceğimiz yere gerek dedim.
iki yüz seksen lira yapıyor.
Senin dediğinden kaç yapayım?
sekizlerde ben de iki yüz yetmiş lira yapıyorum.
He.
iki yüz seksen lira. Yine sen ağzımızdan çıktı iki yüz
Yanlış konuş. Bak Mutlu abi
Bak
seksen lira.
vallahi Katımız abi biz bunu bugün almıyoruz.
hele. Be, beş bırak beş de satılıyorsun. Tamam.
Zarar zarar diyorsun zaten iki yüz seksen alıyor.
Biliyorum. Be.
Bak bir şey acayip bak.
Ya zarar ediyorum demiyorum bak,
Tamam.
Ben
zarar etmiyorum
Tamam işte.
zarar mı değil?
ama ben bu kurbandan
Tamam.
Adama koymuyor mu?
Beş beş
ben
Kur'an Kur'an yedi yüz elli
kardeş
kurbandan
sevap yedi yüz elli sevap veriyor diyor.
kardeş payı yapıyor adam. Murat abi çekiyor. Beş beş kardeş payı.
kurbandan önce aldıydım. Kurbandan ben
Yapma be.
Tamam tamam.
kurbandan bu yana eziyetini çektim.
Bana bak.
Mutlu, Mutlu abi bunu bu sefer böyle yapacağım. Bu sefer
Vallahi kurbandan önce aldım
Be,
bu seferlik
ben bunu.
beni dinle beni.
böyle yapacağım.
Yok abi.
Bir şey değil, bu seferlik böyle yapacağım.
Bak hele.
Madem şey yapıyorum doksan lira.
Kardeş payı yapın ha. Tamam, bana iki lira taş bak. yetmiş beş sekiz lira. Hadi şuna. Pazarlığımız olsun ha. Alan satan hayırlı olsun.
Evet, hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Hoş geldin gülüm. He? Öyle değil mi? Pazarlık.
Mutlu ne sattık?
Ya alan, alan da bizim ekmek yesin kendine bir diyat olsun öyle değil mi?
otuz beş tane dişi çeviş sattık abi.
otuz beş tane dişi çeviş iki yüz yetmiş beş bin liraya.
iki yüz yetmiş beş bin lira.
Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet, görmüş olduğumuz gibi otuz beş adet çeviş iki yüz yetmiş beş bin liraya satıldı.
Senin şey neydi abi?
Alan satan hayrını görsün.
Takip.
Murat Gürgil.
Bir tane şu var abi.
YouTube'dan mı?
Bak o.
He bir tek şey var, bir tane go var, go satılmış orada.
Evet, YouTube'dan. YouTube'dan.
Aha.
Murat Gürgil YouTube'dan.
Bir tek şurada var bak abi. Bir tek şu go'da var bak.
Alan satan hayırlı görsün.
Ot, ot, alan satan hayrını görsün.
Ola kaç mı? Ayırdınız mı?
İçinde içinde.
otuz beş tanesi iki yüz yetmiş beş bin liraya satıldı.
Ola etti de onun için diyorum ola. Alan satan hayırlı görsün.
Direkt Murat Gürgil yazarsan.
otuz beş de var. Ha yine de sayalım.
Sayın malınızı sayın teslim edin.
Şu mu abi?
Evet, evet, evet.
Yol pazar seyrek hacı abi.
Bildirimleri de açarsan her bildirim gelir.
Arabada
Bildirimi nereden açıyorduk? Şuraya mı bak?
E, oraya bas. Tümü de. Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evet, otuz beş adet çeviş iki yüz yetmiş beş bin liraya satıldı gördüğümüz gibi. Pazarlıkları çekmeye gayret ediyoruz. Burada bir adet mor koyun var. Hava kapalı, pazar sakin ve biraz da hava soğuk, sert. <clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler Kamber abi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Pazar olsun, işiniz rast gelsin.
Sağ olasın.
Davarlar senin herhalde abi.
Benim
Fiyatlar nasıl?
fiyatlar sekiz buçuk diyor.
Sekiz buçuk diyoruz geçilere.
Geçilere. Oğlaklara dörder buçuk beşer diyor.
Oğlaklar hangileri? Burada senin.
Ha, orada benim. Orada benim. Daha öbür tarafta benim.
Maşallah maşallah. Dur, oğlaklara dörder buçuk diyorsun. Oğlaklar dişi mi abi? Evet, görmüş olduğumuz padoktaki oğlaklara dörder buçuk diyorlar.
Satıldı. Evet, dörder buçuğa satılmış. Keçilere sekizer buçuk mu dedin abi? Keçilere sekizer buçuk diyorlar.
Tohluya sekiz buçuk diyor.
Kamber abinin tohluları da kaç diyor abi?
Sekiz buçuk.
Bunların ırkı ne abi?
Mernos.
Merinos. Şu boynuzlu olanlar
Mernos hep Mernos.
hepsi Merinos, sekiz buçuk diyoruz. Erkek mi bunlar?
Karışık.
Karışık sekiz buçuk diyoruz. Başka nereye vardı?
Şu ara var, koyun var.
Koyunların fiyatları nasıl abi?
Dokuz buçuk diyor.
Koyunlar boş mu?
Gebe olabilir.
Gebe olabilir diyoruz. dokuz buçuk lira. Buradaki koyunların fiyatları var. Evet, koyunlara da dokuz buçuk diyorlar. Kamber abi bir telefon numarası alalım.
sıfır beş yüz otuz beş üç yüz on bir kırk iki elli dört.
beş yüz otuz beş üç yüz on bir kırk iki
Arayan kişiler bize ulaşabilir. Her türlü malımız bulunabilir.
Her türlü küçük baş bulunur diyoruz. Hayırlı işler, teşekkür ederim. Eyvallah, görüşürüz, kolay gelsin abi. Sağ ol abi.
Pazar içerisindeki lokantalardan pazar içine tepsi, sandalye ve masa götürmesi kesinlikle yasaktır. Bu insan sağlığı açısından çok önemlidir. Lütfen lokantalar
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah.
Davarların fiyatlarını alabilir miyiz?
Davarların fiyatlarımız, fiyatlarımız dokuz lira abi.
Kuzu fiyatlarımız dokuz lira. Erkek mi dişi mi bunlar?
Erkek.
Erkek dokuz lira. Bayağı da çok getirmişiz. Aldık mı, getirdik mi?
Getirdim ben bunu.
Getirdik. Üretici miyiz?
Yok, ben alıp satıyorum.
Alım satım.
Çang, Çankırı'dan geldim, Çankırı'dan.
Satışı Çankırı'nın neresinden?
Korgun ilçesi.
Çankırı Korgun'dan geldik diyoruz. Satış yaptık mı?
Şu an yapmadık.
Ortalama kaç kilo geliyor bunlar?
Ortalama canlı kırk kilo falan geliyor.
Canlı kırk kilo geliyor kuzularımız. Fiyatı da dokuz bin T L.
dokuz bin T L.
Çankırı Korgun'dan gelmiş arkadaşımız. Te, kaç tane var burada?
Burada yetmiş tane var.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Tabii.
Alalım.
sıfır beş kırk dört dört yüz doksan bir on dört doksan sekiz
beş yüz kırk dört dört yüz doksan bir on dört doksan sekiz telefon numarasından da ulaşabilirsiniz.
Devamlı bulunurum. Yıl on iki ay bulunurum.
Evet. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin. dokuzar bin lira istiyorlar. kırkar kilo canlı ağırlığında ortalama erkek kuzu.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Davarların fiyatlarını alabilir miyiz?
on üçer diyor bunlara.
on üçer diyoruz erkek kuzu. Canlı ne geliyor abi yaklaşık olarak bunlar?
yetmiş gelir canlı.
Canlı yetmiş kilo gelir diyoruz. Toklu, erkek toklu on üçer bin lira istiyoruz. Satış yaptık mı?
İstiyorum. Yok daha şimdi indirdik.
Yeni indirdik. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, erkek toklulara on üçer bin lira istiyorlar. yetmiş kilo canlı ağırlıkları var diyorlar. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba? Sahibi gelir dediler. Selamünaleyküm.
yirmi dört. yirmi yirmi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol kardeş.
Pazarlık var mı pazarlık?
Yok usta yok.
Davarlar kimin?
Benim abi.
Hayırlı işler abi. Bura mı senin, bura mı senin?
Şura benim abi.
Dişi mi erkek mi bunlar abi?
Bunlar hep dişi abi.
Fiyatları?
Yedişer buçuk diyor.
Yedişer buçuk diyoruz.
Evet.
Bu taraf sizin değil.
Yok.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Pazar canlı mı pazar? Pazar canlı.
Pazar bugün sakin.
Sakin mi?
Pazar bugün sakin.
İyi yok mu yani? Satış yok mu?
Biraz, biraz, biraz hava bulanık da ondan biraz.
Ya satış var var da. Hava kapalı olduğu için pazarda mal az bugün. Büyük ihtimalle o da kapalı olduğu için. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah, siz de sağ olun.
Malını paketlettim.
Selamünaleyküm.
Yağmur yok, evde
Evde
Aleyküm selam.
unutmadım. Adama hazırlattım, oraya koydurdum. Kendime de aldıydım. Ne gidebildim ne gelebildim. Akşam yağmurdan bir davar vardı, onu getirdim, sattık. Gece uğrayamadım yere.
İyi lan hayır.
Böylece kaldım.
Getir.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bahara kadar orada bal var, sıkıntı yok.
Sağ ol.
Davarların fiyatlarını alabilir miyiz?
Abi dört buçuk, beş, beş buçuk işte o arada istiyor abi.
Dört buçuktan başlıyor. Dişilere dört buçuk istiyoruz diyoruz.
He he.
Sana ne borcum kaldı?
yüz otuz baba.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Nasıl oldu?
Evet, dört buçuktan başlıyor diyorlar.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Kimin bunlar?
Bizde abi.
Ne istiyoruz?
Değil mi? Oğlanlar dörter diyor. Kuzulara da dört buçuk.
Oğlaklara dörder diyor, kuzulara dörder buçuk diyoruz. Kuzular erkek mi?
Evet.
Oğlaklar?
Oğlanlar da erkek.
Oğlaklar erkek, dörder diyoruz. Kuzulara dörder buçuk diyoruz dediler. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Yedi lira yedi, yedi lira verdim mi kral koyun alırsın. Kral koyun alırsın. Tamam hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
İşiniz rast gelsin.
Sağ ol kurban oldum.
Davarlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi bunlar erkek oğlak.
Oğlaklara, erkek oğlaklara ne istiyoruz?
Abi bunlara beşer buçuk diyor, beşere vereceğiz.
Canlı ortalama kaç kilo geliyor bunlar?
Abi canlı ne gelecek ki bu? on beş kilo ancak gelir ya.
Evet.
Bunları yeniye kurbana bekleteceğim.
Beş buçuk istiyoruz. Beşere vereceğiz.
Aynen. İki tane de kısır koyun.
Koyunlar, kısır koyunlara ne istiyoruz abi?
Abi çiftine yirmi yedi diyor, yirmi beşe vereceğiz.
Çiftine yirmi yedi diyoruz.
yirmi beşe vereceğiz, yalnız kırk kiloluk koyunlar.
yirmi beşe de vereceğiz. kırk kilo karkas gelir diyoruz.
Aynen.
Teşe- Teşekkür ediyorum.
Muayyer muayyer.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Yolun açık olsun baba.
Başka yok değil mi sade burası?
Burası abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Eyvallah, siz de sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz. Selamünaleyküm. Davarlar kimin kardeşim?
Bizim abi.
Bunlar koyun mu?
Koyun.
Fiyatları nasıl?
on lira, on bir lira.
Gebe olma ihtimali var mı, boş mu bunlar?
Boş.
Boş on lira on bir lira diyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı?
Hayır, daha yeni geldi.
Yan taraf sizin mi?
Yok, bizim değil.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Hava biraz kapalı, pazar sakin. Elimden geldiği kadar satışları çekmeye çalışıyorum. Videolarımızı izlediğiniz zaman lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.